Selamünaleyküm, merhabalar sevgili arkadaşlar. İğne Oyası Tasarım kırk dokuz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni çok tatlı ama o kadar basit ve o kadar da gösterişli olan bir modelle e, çalışacağım inşallah. Arkadaşlar bu modelim ince bir model ama görüntüsü muhteşem olacak. Ben e, tasarımını işlerken, denerken yaptım ve çok beğendim. Bu yüzden bugün sizlerle bu modeli paylaşmak istedim. Ee, arkadaşlar kullandığım renkleri size göstermek istiyorum. Buradan göremiyorsunuz tabii. Şurada hemen yakından göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu yeşilimi kullanacağım. Yeşil maalesef numarası yok. Ve tülbentim rengine, renginde olan pembemi kullanacağım. Ve toz pembe, çok açık pembe, pudra pembesi olan pembeyi kullanacağım. Ardından da turkuaz mavi rengini kullanacağım arkadaşlar. Evet, renklerimiz bunlar. Ben bunları kenara çekiyorum. <clears throat> Yeşilimi daha önce yapmıştım biraz, yeşil zeminini. Ben şu an kamera önünde sizlerle birlikte yapıp tekrar size göstermek istiyorum arkadaşlar. bir ve iki arada bir tane bırakarak hemen ikincisini vuruyoruz. Ayarlıyoruz arkadaşlar. Burada ne fazla ne eksik, bakın. Ondan sonra arkadaşlar hemen yanındaki zürafaya vuruyoruz. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Aynı zürafaya tekrar vuruyoruz. Şöyle azıcık bir ileriye götürmem gerekiyor. Sonra arkadaşlar burada üç tane minnacık pırpır yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi çok küçük olması gerekiyor. Özellikle arkadaşlar bu tülbentin inceliği ve zarafeti pırpırların çok küçük olmasına bağlı. Büyük yaparsanız biraz kaba duracak. Üçüncüsünü de yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen üste geçeceğim. Geçtik arkadaşlar üste. Şimdi burada da bir tane pırpır yapacağız. Evet. Yaptım bu şekilde. Bu taraftaki sanki bana göre biraz kaymış. Arkadaşlar hemen bir tane zürafa arada bırakıyoruz ve ikincisine iğnemizi batırıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi işlem bu şekilde. Alt zemin bu şekilde yapacak. Ben bir tanesini sizinle paylaştım. üç tane gül yerleştirmem gerekiyor. O miktarda devam edip sonra döneceğim tekrar. Evet arkadaşlar, ben alt zemini bitirdim. Yeşillerimi bitirdim. Şimdi üstteki sıraya geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bir tanesini boş bırakıp hemen ikincisine pembe açık, toz pembe, pudra pembesi ya da ipimi bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir bağlayayım öncelikle.
Evet, ben fazla da şu şekilde ayarlamak istiyorum. Koparmama gerek kalmadı. Arkadaşlar şimdi burada küçük bir tane pırpır yapacağız. Evet, hemen dönüyoruz diğer tarafa. Ayarlıyoruz arkadaşlar bunu mutlaka. Üst üste gelmeyecek. Araya fazla mesafede girmeyecek. Şöyle bir ayarlayayım önce. Evet, ayarlandı arkadaşlar. Bu şekilde ayarlıyoruz. Tekrar döneceğim. Burada da aynı şekilde ayarlayacağım öncelikle. Hem üst üste gelmemesi gerekiyor hem de fazlalık oluşmaması gerekiyor. Evet, bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunu dönüşümüzü biraz fazla yapacağız arkadaşlar. Evet, bu biraz daha büyük olacak arkadaşlar. Şimdi bunun etrafını sık zürafalarla bitireceğiz. Şöyle görebilmeniz için tam olarak ayarlayayım. Evet. Bugün ne hikmetse zorlanıyorum yapmakta. Bu. Arkadaşlar tek kat üzerinde zürafa yaparak döneceğiz. Evet, zürafaların sıralarını çok iyi kontrol etmemiz gerekiyor. Bir atlama falan botluk olmasın diye çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Hemen devam edeceğim. Bu tarafa geçince zorlanıyor insan. Evet. Evet, bakın aldım sanırım yanlışlıkla diğer taraftan aldım.
Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bozulur. Ben sanırım almışım. Evet, sökmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, pembemi az önce söktüm, yeniden yaptım. Ve şimdi diğer rengimi kullanacağım arkadaşlar. Hemen yeşilime koyu pembeyi atıyorum, bağlıyorum. Atıyorum diyorum, bağlıyorum. Ve öncesinde bu ipi koparmak istiyorum. Evet arkadaşlar, ipimi kopardım. Ve hemen diğer tarafa döneceğim arkadaşlar. İpimi o şekilde ayarlayacağım. Arkadaşlar çok fazla uzun da olmayacak, boşluk da olmayacak. Ona da dikkat edelim. Evet, oldu. Şimdi tekrar geri döneceğiz. Bu ipimizi zürafalarını iki kat yapacağız. İki katlı yapacağız. Döndüm arkadaşlar bundan. Döndüm, ayarlamaya çalışacağım. Her iki ipimle aynı boyutta olması için şöyle ayarlıyorum. Tamamdır. Arkadaşlar bunu da aynı şekilde dolduruyoruz. Ben kameranın açısı çok. Evet arkadaşlar, demin kameranın açısını düzelttim. Evet, şimdi arkadaşlar burada sık zürafalarımızı dolduruyoruz. <clears throat> Bu son aşamamız zaten. Bunu yaptıktan sonra bitmiş oluyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şöyle biraz çevireceğim arkadaşlar. Araya şunu şöyle tutayım. Heh, tamam. Bunu dışarı çıkaracağım ki daha rahat bu taraftan yapayım.
Ama çok tatlı ya. Ben çok beğendim bu modeli. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar e, öncesinde videom başlamadan evvel her zaman hatırlattığımı hatırlatmadım bugün sizlere. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olun lütfen. Evet arkadaşlar, ben koyu pembeyi bitirdim. Bu şekilde çıktı ortaya. Şöyle size yakından göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben ikinci rengi de pudra pembesiyle yapacaktım ama vazgeçtim. Krem rengi kullanacağım turkuazla birlikte. Arkadaşlar arada üç tane boşluk bırakarak dördüncüsüne ipimizi bağlıyoruz. Şöyle ipimi bağlayayım. Siz isterseniz daha bitişik yapabilirsiniz ama bunun orantısı bana göre bu kadar yeterli. Daha fazla olmaz zaten ama biraz daha yakınlaşması, yakınlaştırmak isterseniz daha az mesafede bırakabilirsiniz. Bunu da arkadaşlar sizinle birlikte yapmak istiyorum. Şöyle küçük bir tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Evet, pırpırım bayağı büyük oldu. Sıkmaya çalışırken. Evet. Boyutları eşit olmasına çok özen göstermeniz gerekiyor. Bu da çok önemli burada. Şimdi arkadaşlar döneceğim. Üst üste gelmemesi, boşluk kalmaması gerekiyor, unutmayın. Hemen şöyle yavaş bir şekilde ayarlayacağım. Üste gelsin, tam üstüne. Evet, sanırım oldu. Şimdi tekrar dönüyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde ayarlıyoruz. Şöyle ben ipimi çekeyim. Buradan ayarlayayım. Ve çekmeye başlayayım. Fazla oldu bakın. Evet. Boyutunu ayarlayacağım ve ipimi sıkacağım arkadaşlar. Şimdi tam oldu. Evet, gördüğünüz gibi tam olarak oldu şimdi. Şimdi bundan bunlardan biraz büyük yapacağım arkadaşlar. Çok büyük olmama kaydıyla. Şöyle fazla oldu. Biraz daha kısacağım. Evet, bu yeterli bize. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bunu sık e, zürafalarla dolduracağız. Evet.
Arkadaşlar bu tarafa geçince şunu birazcık bu tarafa kaydırarak burada bir boşluk oluşturmaya çalışın. Çünkü diğer ipinize karışıyor. Bir önceki motifimi yaptığım zaman bu şekilde sıkıntı yaşadım ve kamera arkasında tamamlamak zor, tamamlamak zorunda kaldım. Arkadaşlar yaptığınız zürafaların sayısı sizin yaptığınız büyüklüğe bağlı. O yüzden saymıyorum. Doluncaya kadar zürafalarla yapıyoruz. Evet, dolmak üzere. Sanırım bir iki tane de yapsın. Bir tane, sadece bir tane yerleştireceğim sanırım. Evet. Evet arkadaşlar, son bir tane de yaptım. Hemen yeşile bağlayıp ipimi koparacağım. Sonraki renge geçeceğim. Evet. Bu şekilde bitmiş oldu. Arkadaşlar diğer rengime geçtikten sonra hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi turkuazı rengimizi alacağız. İpimizi öncelikle yeşile. Ben buradan tekrar size göstermek istiyorum. Yeşil kısmına pırpırımıza batırıyoruz. Şöyle ayarlamak istiyorum burada ipimi. Hatta koparacağım mecburen yine. Evet arkadaşlar, ipimi kopardım. Şimdi tekrar yeşile batıracağım. Diğer tarafa döneceğim arkadaşlar. Şöyle ipimi ayarlamak istiyorum. Fazlalık olmayacak şekilde. Evet, tam. İpimi sıkıyorum arkadaşlar. Tekrar çünkü döneceğim bir tarafa. Gördüğünüz gibi hemen dönüyorum. Evet, ipimi ayarlayacağım. Şöyle tam boyutunda olsun diye. Boyut çok önemli. Fazlalık kaldığı zaman kenarda potluk kalacaktır. O yüzden ayarlamaya çalışıyorum. Evet, ayarladım. Evet arkadaşlar, şimdi doldurmaya devam ediyorum. Onu aynı şekilde unutmayın diye açık renk olan bir katlı da zürafalar yapıyoruz. Sonuncusunu da iki katlı olacak ipimiz. Unutmayın bunu.
Evet. Arkadaşlar aynı işlem bunda da geçerli. Ben şimdi kamera arkasında bunu zaman kazanmak adına sizler için de kendim için de kamera arkasında tamamladıktan sonra bitmiş haliyle döneceğim. Evet arkadaşlar, modelimin son halini bu şekilde size göstermek istiyorum. Bir de yakından göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Modelin biraz daha dolu dolu görünmesini isterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu da ayrı bir güzellik katıyor modele. Evet, bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.